Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes Arslan. Bu izlemekte arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir dünyaya girdik. Arkadaşlar bu dünyada trafik kafa varmış arkadaşlar. Onu bulmaya geldik. Ondan öncesinde arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı lütfen unutmayın he. Lütfen sizden ricam budur. Kanalıma abone olmanız, sonra bildirimleri açmanız, atmış olmanız lazım. Sonra da arkadaşlar yorum ve like atmış olmanız lazım. Aha, chest var arkadaşlar. Şu an şimdi şu chest'i açalım. Vay, iyi, güzel, süper arkadaşlar, süper. Gördüğünüz gibi chest'ten şeyler çıktı. Taş, balta ve kazma çıktı. Hemen arkadaşlar şöyle baltayla birkaç tane odun kıracağım. Odun lazım olacak çünkü bize. Arkadaşlar trafik kafayı bulmaya geldik. Trafik kafayı. Onu bulmamızı istiyorsanız arkadaşlar lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen rica ediyorum sizden. Unutmayın. Ve arkadaşlar şimdi 3 kişinin ismini okuyacağım. İnşallah o 3 kişinin arasında siz de varsınızdır. Bilmiyorum ama inşallah varsınızdır.
Baba bizi söylemedin.
Aa, yanımda da Efe ile sosis var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
<laughs> Ya, İyilerdir inşallah. Arkadaşlar bu arada nasılsınız cidden ya? Nasıl gidiyor? Bu arada arkadaşlar virüs için dikkat edin yani. Maskelerinizi takın he. Tamam mı? Şöyle arkadaşlar şimdi şuradan şöyle birazcık eyvah yanlış şey blok kırdık. Şöyle arkadaşlar bize taş lazım. Taşları şöyle alalım arkadaşlar. Hop şöyle birkaç tane daha taş alırsam benim için yeterli olur. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi kılıç yapacağım. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Bu kadar taş yeter herhalde ya. Şöyle arkadaşlar tekrar çıkalım. Ha, bu arada da arkadaşlar 3 kişi şimdi ismini okumaya başlayalım. İlk kişi arkadaşlar kanalımıza abone olmuş, bildirim açmış, like atmış, yorum yapmış. Teşekkür ederim onun için ona. Arkadaşlar ilk kişi İsmet. Teşekkür ederim İsmet sana. Sağ ol dostum, iyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. İkinci kişi Samet. Teşekkür ederiz sana. Samet sağ ol, iyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. Üçüncü kişi Ezgi. Teşekkür ederiz Ezgi, sana da sağ ol, iyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. Siz de arkadaşlar yanımızda olmak istiyorsanız lütfen Enes Arslan ailesine 700 binlik dev aileye katılmayı unutmayın he. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunları yaptık. Şu sandığı falan alalım, belki lazım olur. Koyun var mı ya? Yemek de lazım. Ah arkadaşlar tamam, şu domuzu öldürelim arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Aa, bu ne?
Aa baba işley var. Bu kesin trafik kafanın işleyi.
Kesinlikle. Aynen öyle. Bakın arkadaşlar şu taraftan şöyle gidiyor. O zaman bu taraftan devam edelim arkadaşlar. Şimdi trafik kafayı bulmaya doğru yola çıktık. Şöyle birkaç tane arkadaşlar domuz öldürmem lazım. Yemek lazım çünkü. Hop. Hop şöyle arkadaşlar öldürelim onları. Hop öldürdük, tamamdır. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi devam edelim. Oo yolun, aa, inekler var arkadaşlar. İnekleri de alalım gidip. Şöyle arkadaşlar yolun karşısına doğru geçelim. Şöyle hiç arkadaşlar şey yapmayalım. Durduk yere canımız gitmesin. Şöyle şuradan şu tarafa karşıya geçelim. Hop buradan da buraya geçtik mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar devam ediyoruz. Siz de bu arada arkadaşlar yorumlarda şunu yazabilir misiniz? Sizce inek mi daha fazla doyuruyor Minecraft'ta yoksa domuz mu? Hadi bakalım, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bütün yorumlara kalp atacağım. Çünkü sonuçta bu doğru ya da yanlış cevap değil. Sadece bir tercih sorusu. Hadi bakalım tercihlerinizi bekliyorum. Şöyle hop şuradan karşıya, şuradan devam ediyoruz. Bana koyun lazım ya. Koyun arkadaşlar.
Bir de akşam olmadan mı bulsak ya arkadaşlar? Akşama doğru çünkü kötü olur. Zombiler falan da gelir bana saldırırlar ya.
Baba kesin gelecek zombiler ya.
Kesin bence de gelecekler. Şu ahtapotu bir öldürelim, akşam mürekkebi lazım olabilir bize. Şöyle öldürelim. Ah tamamdır, alalım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Of şöyle. Aa bu ne?
Aa baba bu kesin trafik kafanın şeyi, ayak işi.
Oo olabilir. Aa bu ne? Arkadaşlar bakın, canavarlar doğmaya başladı bile. Öldürdüm, tamamdır. Oh oğlum orada siren kafa var.
Eyvah ne yapacağız baba?
Gel oğlum, onu öldürmemiz lazım. Gel şöyle gidelim. Siren kafanın burada ne işi var ya? Dur arkadaşlar, siren kafayı bir öldür. Siren kafa merhaba.
Lan ne işin lan var lan senin burada? Aa bana vurma, seni gebertirim. Aa.
Aa o nasıl vuruş? Oha! Tek attı arkadaşlar bana. Gördünüz mü bilmem de. Şöyle arkadaşlar bana vurmadan şöyle siren kafayı vuracağım. Onu öldürmem lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siren kafa bana vuramıyor.
Hayır, burada sıkıştım var ya, şu an seni öldürmüştüm yoksa. Bir tane vursaydım ölürdün direkt. Ah ah ah.
Siren kafa, seni şimdi geberteceğim. Sen bir daha bana öyle vuramayacaksın. Çünkü birazdan artık yok olacaksın. Şöyle arkadaşlar siren kafayı vurmaya devam edelim. O bana vuramıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öldüreceğim. Hadi siren kafa öl. Öl. Oha kılıcım kırılacak. Allah'ım inşallah kırılmadan öldürürüm ya şu siren kafayı. Arkadaşlar bu arada da gördüğünüz gibi siren kafayı öldüreceğim de ölmüyor ki.
Hadi baba Enes Arslan ailesi için yap bunu.
Yapacağım da oğlum ölmüyor ki. Of arkadaşlar eşyalarımı da alamayacağım ki, ölmüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Of of ne yapacağım hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hemen yandan geçsem bir tane vururum arkadaşlar, direkt ölürüm yani ya. Oh sonunda öldürdüm arkadaşlar. Of var ya sonunda öldürebildim arkadaşlar ya. Şunu da öldürelim durun ya. Arkadaşlar vura vura arkadaşlar ya. Kılıcın canı kalmadı ya.
Baba sonunda öldürdüm var ya.
Vallahi sonunda öldürdüm arkadaşlar. İçinden de hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar siren kafanın ya. Bomboş resmen. Neyse arkadaşlar en azından kaç tane koyun aldık? 2 tane. En azından yatabiliriz arkadaşlar. Gece olmadan. Ha burada bir tane daha koyun var, süper. Hop şunu öldürelim arkadaşlar. Aa burada ne var? Zombi var. Hemen öldürelim zombi. Tamam süper. Zombiyi de öldürdük. Ha tamam, başka bana ne lazım? Şu an bir şey lazım değil arkadaşlar. Devam edelim yolumuza. Aa bir dakika şey yapabiliriz. Fırın yapabiliriz arkadaşlar. Kömür varsa. Eyvah bir dakika. Aa, fazla düşmedim. Süper. Şöyle. Aa bu ne lan? Kaç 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 kaç. Of, aa, son anda gördüm.
Kaç.
Aa oğlum bu beni öldürmesin. Hop bam bam bam. Hop lütfen ölmeyeyim. Bunun oku kötü olsun. Kötü değil ama öldürdüm. Tamam süper. Şöyle arkadaşlar şunu giyelim. Of yemek yemem lazım. Canım çok azaldı ya. Tamam yiyelim yemeğimizi. Kömür var mı ya? Hey kömürler. Kömür yok arkadaşlar ya. Ah iron var. Durun arkadaşlar demir kılıç yapalım kendimize. Lan şöyle alalım. Lan git sen. Sen git lan yoluna bari sen git ya. Vallahi arkadaşlar hepsi bana saldırıyor ya. Sanki ben çok kötü birisiyim. İyi birisiyim aslında ben arkadaşlar. Hop şuraya şöyle baktık. Tamam devam edelim.
Şuradan şöyle hop. Şöyle iyi devam edelim. Bunlar hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. O bloklar, merak etmeyin, yoksa alırdım yani. Hop şuradan şöyle devam edelim. Arkadaşlar artık trafik kafayı da bulalım ya valla. Durun arkadaşlar. Şeyleri kaybetmeyelim. Bloklar ne taraftaydı? Aa, hayır, inşallah arkadaşlar blokları kaybetmemiş olurum ya. Ha, of, bir dakika arkadaşlar, Efe'ye de yatak yaparız şunlarla. Şöyle şunları da alalım. Şöyle vuralım arkadaşlar, tamam. Of ya, bloklar, heh, buldum, tamam. Tamam arkadaşlar, bulduk valla. Durun şimdi tekrardan arkadaşlar bir tane şey yapalım. Fırın. Şöyle gördüğünüz gibi fırınımızı yapalım. Az kaldı aynen. Sonrasında arkadaşlar şöyle içine şeylere koyalım. Sonra pişirelim. İnşallah odun yeter arkadaşlar ya. Odun koydum da. Şöyle şunları da kıralım. Aa, şeyimizi de yapalım arkadaşlar gelmişken. Yatağımızı hop hop. Yatağımızı da şöyle yapalım. Hop. Tamamdır, süper. Şöyle arkadaşlar fırınımızda da oluyor. Şöyle şunu da alalım. Oluyor mu? Oluyor mu? Oluyor mu? All yes. Bitti. Süper arkadaşlar. Ah, biftekleri de pişirelim. Ne olur ne olmaz ya. Vallahi acıkırız falan arkadaşlar. Hadi bakalım pişecek mi pişmeyecek. Birazcık daha odun koyalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle koyduk. Şunları da bir tanesi pişsin. Tamam, çok iyi çok iyi. Yeter bir tane herhalde ya. Şunu alalım.
Baba tamamdır, gidebilir miyiz artık?
Aynen gidebiliriz oğlum. Arkadaşlar yataklar da yanımızda dursun. Şunu da kıralım şöyle. Şunu da kıralım. Hop, devam edelim arkadaşlar. Fırın lazım olabilir. Hop arkadaşlar. Aa, bir dakika. Şey yapmadım. Ben demir kılıç yaptım kendim. Yapmamışım ki. Tamam, şimdi devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdi kılıcım da oldu. Eyvah, gece oluyor. Vallahi arkadaşlar gece olduğunu hissettim. Yemin ederim oluyor. Çabuk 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 çabuk. Nereden de? Bu taraftan. Oğlum beni takip et. Şey yok. Durun arkadaşlar. Lan çevrilsene, bu değil, yanlış şeyi çeviriyormuşum. <laughs> Ben ne diyorum, neyi çeviriyorum? Arkadaşlar hemen şuradan bir yol yapalım kendimize. Şuradan şöyle şu taraftan tekrardan devam edelim arkadaşlar. Şunları şuraya koyalım. Devam devam, hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Gece oluyor, geceye kalırsak kesin ölürüz yani. Bu ormanda yaşama ihtimalimiz yok. Şöyle devam edelim. Nereden? Ha, buradanmış. Oğlum takip edin beni.
Geliyoruz baba, sen ıslah.
Oğlum tamam, seri olun, siz de çabuk gelin. Hop arkadaşlar, hop şuradan şöyle buradan da gireyim. Buradan da çıkarım şöyle. Of, nerede bu trafik kafa ya? Ne kadar uzağa gitmiş böyle ya.
Baba o yavaş yavaş, merak etme.
Arkadaşlar bakın gün batıyor. Size dediğim gibi acilen arkadaşlar bulmamız lazım. Trafik kafayı, yoksa öleceğiz valla. Şöyle arkadaşlar devam edelim. Devam devam devam. Şöyle devam edelim. Of arkadaşlar ya, ölmek istemiyorum ya. Vallahi yeter ya. Arkadaşlar aa, yatağım var ki. Aa, vallahi Enes Arslan ailesi daha yeni aklıma geldi. Yorumlarda yazmış olabilirsiniz ama <laughs> benim daha yeni aklıma geldi. Yatağım var. En kötü onu kullanırım yani. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan da şöyle arkadaşlar güller çiçekler, her yer güller çiçekler. Çok güzelmiş burası bakın. Şöyle. Aa, buradanmış. Tamam, devam edelim. Hop buradan. Sonra şuradan şöyle yukarıya doğru çıkıyoruz. Tamam, çıkalım. Ah, buradan. Vallahi gidiyoruz arkadaşlar bir yerlere. Aa, gece oldu neredeyse. Çok az kaldı arkadaşlar. Birazdan canavarlar spawnlanacak.
Of, orayı nasıl geçeceğim? Dur bloğum var arkadaşlar. Bloklarla hemen çıkalım yukarıya doğru. Oğlum çabuk gelin. Bloklarla çıkıyorum ben, tamam mı?
Tamam abi sen ışınlanacak, sen devam et.
Tamam tamam. Arkadaşlar neredeyse geldik mi? Buradan. Buradan buradan buradan. Oo, bulduk. Trafik kafa burada oğlum bak. Oha.
Vay canına baba, çok kayıp bir şey.
Aa, bize saldıracak galiba oğlum.
Aa baba dikkat et.
Ha, durun arkadaşlar, tek vurmasın da. Durun. Ah, tek vurmuyor da bir şey verdi. Fazla vuramayacağım arkadaşlar ona galiba. O büyük ihtimalle onun şeyi o. Hemen arkadaşlar şuraya yatağımızı koyalım. Hemen uyuyalım şöyle. Oh, yat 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 yat, çabuk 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 çabuk, gece olacak. Canavarlar gelecek. Ah tamam, şimdi gel buraya trafik kafa.
Aa, sen kimsin lan? Beni nasıl buldun?
Ben bulurum. Sen kimsin asıl? Oha oha çüş oha, öldüm lan, öldüm. Kaç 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 kaç.
Baba dikkat et dedim sana.
Ne yapayım oğlum? Oha arkadaşlar kaç vurdu?
Ay baba ay, bende altın şey var.
Ne var oğlum altın? Of oğlum ya. Ya yine mi, yeni mi veriyorsun oğlum ya? Şaka mı yapıyorsun ya? Biz bayağı şurada ölümle cebelleşiyoruz. Sen bana bunu yeni veriyorsun yani ya.
Baba ne bileyim, belki lady lazım olur dedim ya.
Oğlum öyle de ölebilirdim şu an mesela. En azından ölmedik arkadaşlar. Onu da yani. Şöyle arkadaşlar Efe'nin de yatağını verelim Efe. Efe al oğlum. Şöyle arkadaşlar şimdi şuna bir saldıralım da. Şuna en az... Oha! Oha! Arkadaşlar durun durun. Buna böyle saldırılmaz. Şöyle uzaktan mı? Oo, bu ne ya? Bu ne ya? Vallahi arkadaşlar ya. Ben bunu nasıl saldıracağım böyle? Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şuradan şöyle yukarı doğru çıkalım. Of, öleceğim ya.
Baba sana bir şey söyleyeceğim. Arkana bak.
Oo, süper. Durun arkadaşlar, silah var. Nereden çıktı oğlum bu silahlar?
Baba bilmiyorum ki. Galiba trafik kafa attı var ya, görmedim ya.
Ben attım. Ne oldu? Ah, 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 ah. Birazcık gel de savaşak yani.
Aa, trafik kafa benimle dalga geçiyor arkadaşlar. Sen niye bu kadar güçlüsün trafik kafa? Piu piu, al sana. Gel. Oo, yavaş hayvan. Yuh. Arkadaşlar kaç vuruyor ya bu? Gel lan buraya. Ah, öleceğim öleceğim öleceğim. Ölmek istemiyorum. O trafik kafa benden uzak yürü. Ta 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 ta. Öldüreceğim ki ben seni trafik kafa. Ölümünü sen imzaladın şu an. Aslan parçası. Gel buraya. Seni şöyle bir güzel ta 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 ta. Vallahi silahlarını öldüreceğim seni. Ah ah ah. Gebereceğim. Piu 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 piu. Ça ça piu piu. Gebereceksin.
Hayır, silahlarımla öldüreceksin lan beni, dur lan. Aa!
Geber piu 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 piu. İşte bu kadar. İşte bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi trafik kafayı da alt ettik, siren kafayı da. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyleden devam istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yanındaki çıkan videoyu tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.